Herkese selamlar dostlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 60 gün oynayacağız. Gəlin oyunumuzu quraq. Klasik. O topuş qız almayalım. Topuş qız çox yemək yeyir. Fatma orijinal ən yaxşıdır. Normal da oynayaq. Biz asan uşaq deyilik ki, asanlıq qoyaq. Başlayır. Əllər isinsin, əllər isinsin. Əllər isinsin. Oy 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 oy, maska yaxşıdır, maska yaxşıdır. Xəritə ilə maska alacağım. Tez tez tez. Tez tez. Aldım. Aldım. Hop. Hop. Yaxşı. Uşaq bir də ana. Yaxşı yaxşı, ikisi də eyni yerdədir. Hamısı eyni yerdədir. Ən yaxşı başlanğıcdan yaxşı başladı. Radyo da alaq. Su alaq. Silah alaq. Gedirik. Yox, qız almayacaq. Sup aldıq. Sup aldıq. Qızı zırt alaram. Ölsəm də almaram qızı. Oh, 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 oh. Su, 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 su. Vadır, vadır, vadır. Ne al? Oo, balta, balta. Balta yaxşıdır. Tez. Ay, nə qəşəng şeylər var burada. Al. Sox içine, sox. Ay, ay, çaşdım. Ha, yaxşı, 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 yaxşı. Bir də bir şey var, mən çox da salmadım. Ayda. Çox da salmadım mən. Uşaq gəlsin bəsdir. Uşaq yaxşı yerə gətirib çıxartanda. Gün bir domaq. Ay. Çox az şey götürmüşük. Oha. Oha, hər şeydən tam götürmüşük. Bakalım, hile deyir ki. <gasps> Oyda. Çox yaxşıdır. Heç xərcləməyəcəyik. Bugün evdə onsuz da yemək yeyiblər. Keşke gidebilseydik. Burada hiçbir şey yok ama bize değil diyor. İndi burada divarlar cıza atırlar. Həbsxanaya girən adama necə atmır. İndilər həbsxanaya keçir yalandan. Heç nə də keçməyib və bir gün belə keçməyib. Bunlar da boş-boş eləyiblər. Bir saqqalı çıxdı. Nə tez göy yaşlanıb. Üstlərindən arasında atlar deyir. Məsələn bu Ted'dir. Bunun adı Dolores'dir. Bunun adı da Timmy'dir. Şimdi bakın deyir. Umarım gitme zamanı yakında gelecektir. Timmy hakkında raporlanacak yeni bir şey yok. Dolores en ilgili her şey yolundaymış gibi görünüyor. Ted bugün şikayetçi, en azından çok fazla değil. Heç kim aç falan değil. Sabah heç kim olmasın. Olsa hələ təzə başlamışıq. 10. Ya da 5. günlərdə başlayacaq getməyə.
Ne səsdir? Radyo mənzil qulaq asmır. Gerçekten cesaretliydik. Sadece soru sormaya devam ettik ve en yaygın olan domates çorbasının yanında bir şey yiyeceğiz miydi? Şimdi bu kadar oynamaya karar verdik. Timmy'nin en fazla ihtiyacı ama sadece su içmez. Orası bir şey. Aa, üçü de su içməli. Üçü de su içməli özdə. John Bless'lər. Ay, ayaqlar deyir. Bir dənə ataları John. Bir şey ayda. Ah, radyo alırken ne kadar şanslıyım. Hemen biraz müzik dinleyebiliriz. Hala orada müzik çalıyor değil mi? Timmy'nin en davranışları ne yapıyor? Ne kadar sürecek? Dolores gayet iyi gidiyor. Ya da bugün harika şikayet edecek hiçbir şey bulamıyor. Ted her şey yolunda gitmesi de dünya berbat bir şey olması iyi görünüyor. Aga be! Canavar. Sabah gələn yaxşı. Gözü bir dənə askeri hava donanmaları hakkında bize bazı radyo. Zamanı geldi. Bütün bu vergiler bizim için bir ya iki sandık ödemek zorunda kaldı değil mi? Onları almaya gidelim mi? Geçsinler, nasıl getirirler? Oo, yaxşı. Maskamız getmədi ki. Doğrusu iyiydi. Sabah Ted başında yeni bir soru. Ya buranı okumadı, buranı okumadı. Bulduğumuz havadan atılan kasa tam olarak büyük değildi. Ancak kesinlikle yardımcı olacak birkaç malzeme içeriyordu. Bu bazı su şişeleri ve gıda kutuları bulmak için özellikle mutluyduk. Bir dakika konserve et olduğunu düşündük ama sonra domates çorbası olduğunu öğrendik. Terörizmin bu ülkenin domateslerini koştuğu ve kimsenin bir şeyden şüphelenmediği. Şey yok. Bu Dolores çok iyi. Bakayım sorun yok. Yaxşı. Sizi mən çölə aparmaq istəyirəm. Gözdə uşaq aparaq. Uşaq apardıq. Uşaq rəhd olsun. Çölə çıxardıq. Baxay nələr nələr gətirdi. İndi çox mahvolmuş dünyaya doğru gitti. Eğer geri dönmesi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hiçbir şeyler etmeye gerçekten çalışıyor. Bizi tutuklanmış. Dolayısıyla o su içmesi. Ted yakında bir şeyler içmeli. Yine de bunlar yemek falan. Yemek otağını yemirlər bunun. Yok. Yemek boşa vermiyor. Ne kadar? 2 dakikada bir tıklıyorsa sonra daha iyi geliyor. İşte geliyor. Daha da kötü. Bu bir deprem. Bir şey tutun. Bir şeye tutun. Aga bir radyomuzu götürebilmeliyiz. Ha, niye tutunuruz? Divara tutun da. Allah'ım ben radyoya tutun dememiştim. Radyo. Radyo borcuna koydular.
Pozitif kalmaya çalışıyorsun ama öyle ne öyle ne. Benim radyom gitti. Bir şey yemek yemedi. Ancak kırın. Ancak kırın. Heç nə yeməyin. Ancaq kırın. Duvar bir süredir yemek yemedi. Senin ben bunlar ikisine de bir şey yemek vereceğim. Gün 8'e keçdi. İndi sen Selahattin mutluluk olduğunu söylüyor. Ne olup bittiğine dair bir ipucu olmadan bir gün bizi öldüremeyiz. Dolores hakkında bir şey bildirecek olsaydı yazacağı yer burasıydı. Yani bir şey bildirecek hiçbir şey yok. Tek değil. Normal. Bugün normaldi. Onsuz da radyonu kırmışsa niye bize belə suallar soruşursunuz? Boş boş. Ted iyi bir şey içmese uzun süre hayatta kalamaz. Yine nasıl istəyirlər eşekler. Keşke gidebilseydik. Burada biz hiçbir şey yapamadık. Boş boş her şeyi kırmayı bilirsiniz. İndi deyirsiniz. Biz buradan gitmek istiyoruz. Uçaq gəldi. Baxın nələr gətirib. Gülüş. Başınızı dersin kendiniz bakabilirsiniz. Çok korkuyorduk. Ama araziden geri geldi ve şimdi bize mi güvenildi. Yere belediye binamızın yarısı tamamen yok edildi. Ancak diğer yarısı umut verici görünüyordu. Bu yüzden kanıtları araştırmak için yere gittik. Hayatta kalan odalardan biri küçük bir bakım dolabıydı. İçindeki tek şey içinde duran bir papaz. Daha küçük canavar. Ne, yaxşı, yaxşı, yaxşı. Timmy çok acıkmış. Timmy gerçekten çok yorgun. Timmy ikisine de vereceğim. Timmy çünkü çok hak elədi. Halaldır. Suyumuz bitirdiği canavarsan. Yok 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 yok. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Çünkü bir barınakta kapalıyız. Malzeme çok kısıtlı. Hayatta kalmak istiyorsak bu önem veren zamanı. Yere emeklilik evinin kalıntılarına saklanan bir grup yaşlı insan olduğunu ve bazı çok çok ihtiyacımız var. Ailenin refahı doğru değil mi? Bak her bize nasıl verecekler yaşlılar. <gasps> Ayda bizden nasıl alabilirler ey? Allah'ım. Allah'ım o qanlar nədir? Qanlar nədir? Ki ihtiyacımız olan en iyi bir şey yapamam. Qumar kartı alır. Hey, mən sənə dünən yemək vermədim.
Eğer getməli bir şey varsa getsinlər, amma mantar falan yeməkdirsə onlar yox, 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 bir şey yok. Allah'ım. Şarkı var. Nasıl bilsin? Niye bir şey de yetişmeli? Yemeli. Niye Timmiyə hər dəfə biz yemək veririk? Mən başım çıxmadı. İki boş boş şeylər gətirib, çox da sevinir. Görüyoruz bir sürü yemək yeməyi. Biraz Doyarsa su, Timmiyə yemək. Ay, ay, yaxşı, yaxşı. Al, al. Gözümüz doysun. Yok. Yine aynı şey. Bunlar ildən qalır. Hələ 10 gününüz tamam olmayıb. Hələ 20 gününüz tamam olmayıb. Yine de orada ölmekten daha güvende olmak daha iyi. Timmy sudan başka bir şey hakkında konuşuyor. O biraz su içmeli. Şüpheli. Doyarsa yemek, Timmy'ye de su. Ben ne dedim? Ben ne dedim baya? Timmy su istiyorsan da doyarsa yemek yiyecek. Ha. Yaxşı yaxşı yeməklərimiz var. Bir də dostlar, bu hilədir. İstəsiniz hiləsini də tapa bilərsiniz. Amma hilələr də nəysə bunu iyiləşdirək də. Hilələrdə amma türk dilində olmur da. Aga be. Verəcəyik məcburuq. O ailemizin babası. Ailemizin babası o. Bunu etdik. İndi sakin kalmak için elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz durum normal olmaktan ve asla uzak ve asla alışmadık. Umarım yardım çok yakında gelir. Timmy iyi şey. En azından 5 dakika önce gelir. Osman'ı çağır. Mən ağardım. Mən ağardım. Devam etə basıram, inşallah yerində qalacaq. Bax, baxa, baxa, baxa. Nə var yerində qalsın, çaşdım çıxdım. Oh, korktum abi. Sakin kalmak için bunu bayağı baktı. 5 dakika doy su kalmaya, sus kalmaya, sus kalmaya.
Tez hastalanma kurtuluşu. Ne su istəyir bu iki məxluq? Aa, suyumuz da bitəcək birazdan. Ay ay. Bugün 5 çünkü. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Twerk.
Am.